Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yeni görüntülerini ve sevgilisi Özge Yağız'ın Instagram sayfasında paylaştığı yepyeni görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. İkilini sevenler için hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı, özel karelerimizi sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeniz yeterli. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.